Halkı bastırıyorlar arkadaşım bak. Bugün bütün basını satın aldı bak. Bir sizin gibi sokak emekçileri var. Bir de birkaç tane kanal var öyle zayıf kanallar zaten. Bütün amacı ne biliyor musunuz? Gerçekleri yansımasın. Millet gerçekleri öğrenirse zaten bu millet orada 3 gün tutmaz onu. Çünkü bakın burada öyle büyük bir soygun var ki bakın açık ve net söylüyorum, büyük bir soygun var. Şu an hazine eksi 55 şey Merkez Bankası eksi 55 milyar bakın. Tarihinde böyle bir şey görmedi. Türkiye 74'te ben 61 yaşındayım. 74'te harbe girdiğinde ben 14-15 yaşındaydım. O zaman bile bak o zaman bile Merkez Bankası'ndaki o kefen parasını kimse dokunmadı. Bozdurmadı bakın. Böyle bir tarihinde görmedi böyle bir şey bak. Ama üzüldüğümüz şey ne biliyor musun? Bu kadar yanlışı gizleyen bir basın var bak.